Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden rekor bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi hem kendi bireysel kupa rekorumu kıracağım. Aynı zamanda da bir günde 1000 kupa kasıp farklı bir rekoru daha kırmış olacağız. Hemen şimdi videoyu geçelim arkadaşlar ama videoyu geçmeden önce mutlaka videoyu like atıp kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoyu geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yanımda Turkish Pro var, klanımızdan bir kardeşimiz. Ve arkadaşlar ben bugün 28.500 olup kendi kupa rekorumu kıracağım. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar sizlere hemen maçlara geçmeden önce. Ben bunu 2 gün önce kendi kupa bireysel rekorumu kırdım ama 28.000 küsuratlı kaldığı için abi o videoyu sildim. Hatta video bile çekmiştim. O videoyu sildim arkadaşlar. Nedeni ise sembolik bir rakam olsun istedim. 28.500 olsun istedim ve sezonun son gününde abi 28.500 yapıp bu kendi bireysel kupa rekorumu kıracağım arkadaşlar. Ben video içerisinde daha da detay vereyim. Normalde abi ben bunu 2 gün önceki canlı yayınımda arkadaşlar kendi bireysel kupa rekorumu kırmıştım. Hatırlayanlar bilecektir. O yayında arkadaşlar sadece 3 saatte 400 kupa kasmıştık ve ondan sonrasında ise ben abi 600 kupa kastım. Yani yaklaşık abi 8-9 saatte arkadaşlar yaklaşık dediğim gibi 1000 kupa kastık. Hatta 1000 kupadan da fazla kastık. Ama ve lakin o videoyu çekmiştim ben aslında. Hatta o gün kupa rekorumu da kırmıştım dediğim gibi. Ama ve lakin arkadaşlar böyle sembolik bir rakam olmadığını gördüm. Yani sembolik değildi böyle rakam. 28.500 gibi bir rakam değildi. Küsuratlı kaldı. Hoşuma gitmedi abi. Sildim o videoyu. Atmadım. Dedim daha şekilli şukullu bir kupa yapalım. Madem kendi kupa rekorumuzu kırıyoruz. O yüzden de arkadaşlar bu videoyu çekmeye karar verdim anlayacağınız. Ve bugün 28.500 olup videoyu öyle noktalandırmak istedim. Yani sezonu öyle noktalandırmak istedim. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim hani sen 30.000 kupa yapacaktın, ne oldu? Arkadaşlar bildiğiniz gibi Facebook canlı yayın sayfamdaki yayınları, Facebook'taki yayınlarımı durdurdum. Yani Facebook'u artık bıraktık arkadaşlar. Facebook'ta yayın açmayacağım bundan sonra. Nonolive'a geçtik. Sizlerin de Nonolive'a geçmem konusunda büyük bir isteğiniz vardı ve Nonolive'a artık yayın açmaya başladık arkadaşlar. Bu sebepten ötürü ki Nonolive hesabı açtım. Ayrıca arkadaşlar onun haricinde abi Nonolive hesabı açtım abi. Onun haricinde arkadaşlar Nonolive'da bir çekiliş yaptık. Yani 2 günüm bu şekilde geçtiği için zaten son 4 gün 30 bine kasmaya karar vermiştim. 2 günde böyle kupa kasamadığım için arkadaşlar 30 bin kupa mokoko oldu. Bir sonraki sezona kaldı abi. 30 bin kupa yüzden kasamadım. Ama buradan sizlere sözüm olsun arkadaşlar. Bir sonraki sezon Nonolive canlı yayın sayfamda sizlerle beraber abi 30 bin kupa yapacağız. Hem 30 bin kupa yapacağız abi Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden. Hem de arkadaşlar yine Facebook'ta yaptığımız gibi 1000 kupa serilerine devam edeceğiz. Ve yine aynı zamanda abi çekilişlere de tam gaz abi. Hatta eskisinden bile çok bir şekilde Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden yapmaya devam edeceğim. Hatta şöyle söyleyeyim, yeni gelecek Brawl Pass'i ve aynı zamanda yeni gelecek kostümleri sizlerle beraber Nonolive canlı yayın sayfam üzerinden çekilişte sizlere vereceğim. O yüzden sizler de hala Nonolive canlı yayın sayfamı takip etmiyorsanız videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına arkadaşlar Nonolive sayfamın, Nonolive canlı yayın sayfamın linkini bırakacağım. Oradan beni takip etmeyi unutmayın ki hem çekilişlere katılın hem sohbet muhabbete gelin abi, hem de Bir dakika söyleyeceğim. Bu arada birinci olduk. Hem de arkadaşlar orada yapacağımız kupa kasmalara, işte 30.000 kupaya kastığımız serilere gelin. Hem de bildiğiniz gibi 1000 kupa serimiz var. Bizim 1000 kupa serilerini canlı yayınlarda yapıyoruz. Canlı yayınlarda sizlerle beraber orada 1000 kupa yapacağız. Yine çeşitli karakterleri. Her şey için mutlaka burada niye böyle oldu bu arada? Yani bütün bunlar için arkadaşlar Nonolive canlı yayın sayfama hala gelmediyseniz, bilmeyenleriniz, duymayanlarınız varsa gelmeyi unutmasınlar. Bu arada son 4 kupamız kalmış. Videonun hemen aşağısında açıklamalarda ve yorumlarda link olacak dediğim gibi Nonolive canlı yayın sayfamın linki. Yani durum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi 2 gün önce de yaptık bu rekoru ama beğenmedim abi. Küsuratlı kaldığı için tekrardan bu videoyu çekme amacı güttüm. Evet, hemen ikinci maçı buldum. Bu arada ilk maçta birazcık böyle konuyu anlatırken, derdimi anlatmaya çalışırken birazcık fazla öldüm galiba ama olsun. Taretimiz bile deminki maçta fark edersiniz arkadaşlar, ilk etapta birisini öldürdü üçlük. Yani taretimiz bile iş yaptı hocam. Daha ne yapalım biz ya. Baba gel de seni bir alayım ya, anladın mı? Seni bir alayım. Ama ben niye böyle ölüyorum ya? Baba neden ölüyoruz ya? Allah Allah. Kardeşim bu nedir lan? Oğlum bu map'ten çok pis intikam alacağım ya ben. Kafaya koydum, çok pis intikam alacağım ya. Ya yemin ediyorum beni var ya. Yani çok sinirlendirdiniz ya. Bak çok çabuk öldüm. 2 maçtır. Allah'tan deminki maçta birinci olduk. Taretimiz iş yaptı. Yani gölgemiz yetti diyelim. Bu maçta neden öldüm? Orada sen de niye bana taktın? Gerçekten kafamda deli sorular ama hepinizi öldüreceğim kardeşim. 5 tanem varmış, 10 tanem varmış. Fark etmiyor bu saatten sonra. Gel gel. Sen de sendin değil mi beni öldüren ilk? Evet kardeşim sendin. Seni hatırladım. Evet sen bir gittin. Sen de bir gittin. Sen de seni de hatırladım. Seni de yolladık Tahtalı köye kardeşim. Evet çok güzel. Mokoko edeceğim. Herkesi mokoko edeceğim abi. Herkesi mokoko edeceğim hocam. Bir tane de sen ye. Çok güzel yiyorsunuz. Evet evet. Bütün map'ten arkadaşlar intikamımı bu şekilde alacağım. Merak etmesin kimse. Evet baba gel bakalım böyle. Bir tane yedin. Evet. Baba bir dakika. Bir dakika sakin ol. Evet böyle. Sen de bir tane ye kanka. Aynen böyle. Aynen böyle. Aynen böyle. Hocam bir saniye dur. Aynen öyle kardeşim. Bu kadar basit. Ya beni öldürmeyin kardeşim. Bak ben az önce de bir şeyler anlatıyordum ama şu an bir şeyler anlatmıyorum. Full oyuna konsantreyim kardeşim. Kupa rekorumu kırmaya çalışıyorum ama bana gelip beni öldürürseniz baba affetmem. Oo Sprot harekat. Sprot harekat. Sprot harekat gitti lan. Ana Sprot harekat gitti be baba. Evet bu da tek yedi. Güzel. 28.500 bu arada olduk arkadaşlar. Kendi kupa rekorumuzu kırdık. Dediğim gibi hani oynayabilseydim bu yeni canlı yayın platformuna geçme muhabbeti olmasaydı arkadaşlar. 2 gün daha oynayabilseydim dediğim gibi 28.000 30.000'e kasmış olacaktık ama abi yapacak bir şey yok. Bu sezon iptal oldu. Olmadı abi çeşitli sebeplerden ötürü ama bir dahaki sezon %100 gelecek. Zaten yeni karakter de geliyor abi bir sonraki sezon. Belki 30.000'in de üstüne çıkabiliriz ki çıkarız diye düşünüyorum. Evet hemen bir maç daha buldu arkadaşlar. 28.500 yapıp kendi kupa rekorumuzu kırdık ama dedim ki bari Penny'yi de 750 yapalım, öyle tamamlayalım videoyu. Penny de 750 olsun. Bu arada hani normalde arkadaşlar 28.480'de mi 477'de mi ne başlattım videoyu ama başlattım sanmışım abi ben <laughs> yani sanmışım sadece. Başlatmamışım videoyu, o yüzden 487'de başladı video. Onu da söyleyeyim, kupa 487 olduğunda başladı video. Yani ben başlattım zannettim ama başlatmamışız meğersem ki videoyu. Baba bak ben bundan ölürsem kafayı yerim abi. Allah'tan yemeden kafayı öldürdüm onu. Güzel tamam. Bravo kardeşim, hadi bakayım. Hadi bakayım gel. Al onu. Babalar gibiyiz hacı. Babalar gibiyiz. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Oha o neydi kız? O neydi kız? Aa ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Oo yedi. Yedim bebeğim, çık. Kanka Turkish Pro sakin ol kanka, ben yanındayım. Sıkıntı yok. Sprout harekatı öldürebilir miyiz abi? Sprout harekat, Sprout harekat. Baba çok güçlü ya. Geri çekildim tamam. Tırstım arkadaşlar. Şu an tırstım ya. Valla Sprout'tan tırsıyorum ben ya. Neden ben de bilmiyorum. Bu arada ne vurduk be arkadaşlar ya. Hani ne vurduk kardeşim ya. Baba geldim. Ama sen onun yanına gittin öldün kanka. Gerçekten muazzamsın. Seni tebrik edemeden yapamayacağım kanka galiba ya. Yani gerçekten seni tebrik edemeden yapamayacağım ya Turkish Pro. Nasıl ölüyorsun kanka, ben anlamıyorum bu işi ya. Harbiden bana da öğret kanka ya. Lan orada nasıl öldün oğlum? Niye rushlıyorsun? Crow'a rushlanmaz kanka. Yani ben mi öğreteyim bunu? Crow'a rushlanır mı lan? Oğlum Crow'a rushlanır mı? Crow'da aksesuar var bak, çember diye böyle bir kendini koruyor falan filan. Yani Crow'a rushlanmaz kanka. Bir daha Crow gördüğünde kim olursan ol. Rushlama kanka. Bull'la bile rushlama. Alır yani, anladın mı? Bull'la bile rushlasan alır kanka seni. Sprout'a mesela bulaşılmaz. Yakınına girdiğinden anca bulaşılır. Sprout'a bile mesela yani. Bak şu an ben mesela bulaştım buna, pişman oldum. Baba onu öldürsünler bırak, ben saklanacağım arkadaşlar. Turkish Pro az sonra olaya sıçmadan heh tamam okey. Vurdum da abi, benim bunlara karşı kazanma ihtimalim yok. Ya onun arkasına geçsem arkadan vuracaklar. <laughs> Önüne geçsem önden vuracaklar. Neyse güzel. Ben size kupa rekorunu da göstereyim bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla kasamadık ama hatta sezonun son 4 günü 30 bine kasmaya karar verdim. 26.000 kupadan 4 günde falan 28.512 olduk şu an. Kendi kupa rekorumuz da aynı zamanda bu. Ya güzel, kupa rekorumuzu genişletelim. Bir tane daha maç atalım abi. Penny'yi de. Arkadaşlar size şöyle göstereyim bakın. Üçüncülük, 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 üçüncülük. Yani şuraya gördüğünüz gibi 4 tane üçüncülük aldık. 3 tanesini size göstermeyeceğim abi ben. Harbiden canım sıkıldı. Bak şuradan bir <laughs> 4 kupa almak istiyorum. Lütfen izin verin. Rushladım rushladım abi. Turkish Pro'nun çok büyük hatası var. Buradan söylüyorum. Harbiden öldürülecek adamı öldürmedi. Beni çıldırtıyor. Umarım bu maçta ikinci oluruz en kötü ve artık şunu 750 yaparız. Evet abi, lanet olası maçı buldu. Umarım dediğim gibi son maç olur. Şunu da sembolik bir 750'de bıraktım mı hocam? En azından bir sonraki sezon dediğim gibi 700'de kalır abi. Bir de 650 düşmez yani. Değil mi? Mantıken böyle yapmak daha mantıklıydı. Benim de kal kanka. Beni çok yalnız bırakıyor arkadaşlar ya. Yani Penny yalnız bırakılmaması gereken bir karakter abi. Penny yani vuruş o kadar kuvvetli bir karakter değil. Anca böyle arka arka olacak ki rakipler ondan sonra iş yapsın filan filan. Bir de çok oto spam yapıyor ya. Oto spam'ı bırakması lazım. Turkish Pro oto spam'ı bırak kanka. Acayip oto spam yapıyor. Yani kaç tane önündeki adamı vuramadı ya. Kaç tane önündeki adamı vuramadın kanka. Bu arada Turkish Pro'yu tanıyorum arkadaşlar. Yani o videoyu da izleyeceği için en azından ona söyleyeceklerini de söyleyeyim. Kendi oyununu da geliştirir. Çünkü çok fazla oto spam yaptığı için birçok maçı o yüzden berabere kaldık yani. Onu söyleyeyim. Ben de mesela şu an oto spam yapıyorum ama yakında adam. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada kaçırttık adamı ya. Kaçırttı board bu arada. İyi kasmıştı derken abi öldü.
Tam övecektim ya Turkish Pro'yu. Vallahi arkadaşlar Uğur'u tam övecektim ya. Ulan Uğur. Neyse dur. Sakinim ben, sakinim. Seni bekleyeceğim. Abi mesela ben öldüğüm zaman beni beklemiyor, anladın mı? Çok ilginç. Ben öldüğüm zaman hala sağa sola ateş ediyor. Hunharca Max'le otospam yapıyor baba. Böyle bir şey var mı ya? Kanka otospamlı bir bak, hala otospam. Şu an var ya deliler gibi otospam yapıyor bizimki. Kanka beni hızlandırdın ya canım. Oo bu arada taretimiz bile iş yapar. İlk maçta olduğu gibi. Taretimiz bile iş yapıyor hocam. Daha ne yap? Bak yine öldü. Allah'ım yarabbim ya Resulallah, ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ben ya. Yok yani. Harbiden ağlayacağım. Abi ne yapıyorsun lan Turkish Pro? Vallahi canıma tak etti bak ama bak. Bana kışkırtma mı çekiyorsun? Lan bir 750 yapacağım dedim. 4 maçtır beraberlik alıyoruz. Şaka mı lan bu? Baba buradasın. Çık işte, çık çık. Alo çıkar mısın kardeşim? Bak 3 takım var yine. Evet korkulu rüyamız başladı. 3 takım var abi yine. Ve durumlar sıkıntı. Bir dakika baba ateş etme de bir dakika dur. Bak yine öldü. Allah'ım esirgesin ya. Vallahi billahi ya. Abi bu nedir ya? Çık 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 çocuk adam çık. Vallahi geliyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bunu öldürdüm. Tamam baba. Bunu öldürdük. Kanka oradasın, çık çık. Alo çık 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 çık. Vur. Gitme o kadar. Gitme yanına, gitme o kadar. Yanına gitme o kadar. La oğlum o kadar yanına gitme bak, beni delirtme ya. La oğlum şunu öldürsün biri bak, çıldıracağım ama ben ha. La oğlum çıksanıza. Abi böyle bir şey var mı ya? Öldüreyim mi lan illa sizi? Bak beni öldürdüler. Kanka çıkma sakın. Turkish Pro çıkma. Allah kahretsin ya. Abi yine ikincilik mi alacağız ya? Ay gitme gitme gitme. Dur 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 dur. Abi ne olsun ya? Hadi ya. Vallahi sinirlendim ama artık ya. Turkish Bro. <laughs> Çok müthişsin kanka. Tamam neyse arkadaşlar, bu şekilde kendi kupa rekorumuzu kırarak videoyu noktalandırıyorum. 754'de de bunu çıkarttık. Biraz zahmetli oldu ama yaptık. Ve kupa rekorumuzun 28.519 olduğunu görüyorsunuz. Aynı zamanda kupamız da o şekilde. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Turkish Pro'ya da teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.